Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden sağ olun. Dün yüksek beğeni atmışsınız. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. O yüzden bugün de buradayız bakalım. Evet arkadaşlar, X P'miz Amon ve desteğimiz Estes, yani ayvayı yedik. Baya baya yedik. Kimiyle beraber Doğu girdim bu arada. Kendim hesabı hızlı kasmadığım için bu sezon. O yüzden Mistik eşleşme havuzunda size maç izletmek istedim hocam. Hadi bakalım, şimdi birisinin burada ben yaparım deyip öne geçip kendisini off tank yapması lazım. Onu da biz yapacağız. Yani mecburuz arkadaşlar bu arada. Eğer maçı kazanmak istiyorsanız karşısını bilmiyorum. Hard oyuncular varsa kesinlikle off tank yapmam gerekiyor. Yoksa maçı kazanamayız. Yani öncümüz yok. Öncümüz yok. Ben bunları bu takım almasına rağmen yine de Fanny'yi aldım. Kendimi çünkü öne atacağım arkadaşlar. Yapacağım. Bu işi yapacağım. Şam yapacağım. Şimdi gidelim Red Buff'ına oynayalım. Yine de gideceğiz. Yani hmm, şuradan büyü sanma keşke yetse güzel olacak da. Aha yetti. Yine de gideceğiz. Küfür olsa da gideceğiz. Yapacağız. Burada mısın lan? Aa yok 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 yok. Red Buff'ında da şunlar kes, şunlar kes. Ya abicim bu bizi etti zaten ya. Burada ben bir şey çıkartamadığım için karşı ormandan daha geriye düşeceğim ne yazık ki. Bir tane Yedi Deniz'in o şeyini çıkayım, tamam mı? Zırh delme parçacığı var ya. Onu çıktıktan sonra tanka döneceğim. Anlaştık mı? Anlaştık, sevindim. Tamam, ilk kanı bu arada. Oo, ne oluyor oğlum? Bir oradan ölüp bir buradan ölü. Hmm. Ama maalesef ki oraya ben bir şey yapamazdım. Yani ne enerjim vardı ne canım. Bir de sıfır bir başlamam, gerçekten çok geri düştüm bu arada. Geri düştük ya. Tank çıkacağız zaten, yapacak bir şey yok. Neyse şöyle şuraya yakın oynayalım. Buraya bir gank gelmeden benim atmam lazım da zaten Kufra burada. Dur bakayım. Çok güzel be. Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Kufrayla demek ki onları koruyacaksın. Abi her el Kufra alınıyor lan. Vallahi Kufrayı da meta'ya soktular ha. Neyse neyse. Olur öyle şeyler. Şu ormancıklar dönelim de durumumu görüyorsunuz değil mi? Durum gerçekten vahim ama böyle olmaz daha iyi. En azından böyle ellerde nasıl kazanabiliriz? Onlara bakacağız. Şimdi bir tane şunun parçasını çıktıktan sonra tanka döneceğiz. Dediğim gibi öne kendimi atıyorum. Dur bakalım, blue buff'ı alıp gelsem ayıp olmaz değil mi size? Olmaz olmaz. Alt tarafta da savaş var ama oralar artık yani kendimi bunları almazsam çok felaket geri düşüreceğim. Zaten geriyim şu an. Bunları mecbur alıp T F'lere öyle katılacağım. Üst tarafa gelsek şunu kesseniz güzel, kestiniz zaten. İyi pekala, ben alta gidiyorum. Turtle falan boş ver. Koridorlarımın düşmemesi gerekiyor. Dur bakayım. Merhabalar, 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 merhabalar. İyi ultiyle atlarım ben de. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan oğlum? Granger bak üstüne alınacak senin yüzünden ama bu gıcıklık sana yani ha. Kufra. Bu gıcıklık sana, bunu bilesin. Bunu bilesin, kendine gelesin. Şunun parçacığını bir çıksam.
Önce parlak mı çıksam, antiğin yarısını mı çıksam, ne yapsak lan? Hı? Vallahi duruma göre çıkalım ya. Her şey olur yani, ikisini de çıkacağız sonuçta.
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Full tank yapmayacağım da ona yakın bir şeyler ayarlayacağım yani. Tankımı öncüleyeceğim. Oy vallahi. Ne yazık ki arkadaşlar. <laughs> Bizimkiler free'den gitti. Karşı takım aldı yani orayı.
En güçlü askılar en ağır güçlenir.
Yapacak bir şey yok. Hak ettiler. İyi parçacı çıktım da.
Ve ben buna hazırım.
Burada ölebiliriz bu arada ya. Deneyeceğim yine de. Bak hele ya. Geri döneceğim lan. Dönmem mi lan? Lan hadi gel lan.
İşim bitti.
Şöyle atladım. Lan gidiyoruz lan. Lan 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 çıktık.
Biz Aspirantlar insanlığın son umuduyuz.
Ulan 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 ulan.
Pes edemeyiz.
Huh, tutun bakayım orayı, tutun. Dur bakayım. Parlak zırh. Oğlum antik mi çıksam önce ya? Hı? Valla çok kararsız kaldım. Zaten ikisini de çıkacağım da benim parlak zırhla başlasam daha hoş olur gibi duruyor.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal.
Bence parlak zırhla başlayalım. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Lan bir dur lan, bir item bakıyoruz ya. Abicim ne biçim bir adamsın ya. Vallahi billahi var ya.
Tetikte kalın. Terinia'nın her zerresi kendilerine
Ben size soracağım ama hepinize soracağım. Bak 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 bak. Oğlum ben zaten geriyim. Bunlar beni iyice geri düşürdü lan. Oğlum helal olsun lan size. Vallahi helal olsun ama ama bunları yiyeceksiniz oğlum. Teker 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 yedireceğim. Hakikaten bak. Yapın bu hareketleri, yapın yapın. Rahat rahat takılın bakayım. Bak duruma bak. <laughs> Durumum vahim. Durumum sakat. Geliyorum lan. Belki bir kill çıkartırız be. Dur bakayım hele. Dur lan hele bir. Lan bir çek. İyi tamam, buradan birini keselim hocam. Şimdi değil gel sen bir keselim. Çünkü blue buff'ım yok zaten. Yani seni böyle bir çıtır çerez niyetine aldık kendimize. İyi oldu. Senin gold'un bana yeter. Şu anlık üç tane kill'im var zaten. Ya şu an aslında dolaşım feni gibi bir şeyim. Gerçekten öyleyim bu arada. Yani dolaşım feni gibi bir şeyim. Sadece ormanlara dönüyorum. Tek farkım o. Ee, kiminin durumu gold olarak iyi. Evet. O çocuk bu arada iyi oynuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Global ikiye kadar kasmış One Man geçmişte. İyi oynadığından emin olduğum için sıkıntı olmayacak. Oradan hasarımız olacak bizim. Burada istesek yine kaybettik ama karşılığını vermeyi düşünüyoruz. Dur bakalım, bu, bu olabilir de. Bak şurada bu sefer şey var. Aynen.
Dair kuralları bilir.
Attırdık topunu. Şimdi çekil bakayım. Dur. Tam şurada nokta atışı yapabilirim. Evet aynen böyle kardeşim. Oğlum biz de Avşkaman'da yetişmedik lan. Biz de deriniz kardeşim. Biz de. Evet. Bir dur kardeş lan. Bir dur lan. Aa yeter be. Blue buff'ım çıkıyor. Bu Blue'yu da kaptırırsam yani şu an durumum iyi ama bu sefer işim nanay olur. Ama olmayacak bence. Bence olmayacak. Rakip o hakkını kaybetti. O hakkını kaybetti. Gel bakayım.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Bu videoya da yüksek beğeni gelirse kardeşlerim vallahi kusura bakmayın ama o zaman yarın yeni video sizlerle olacak. Vallahi beğenen elleriniz dert görmesin. Adamsınız. Gerçekten keşfeti hafif düzelttik arkadaşlar.
Uçsuz bucaksız doğru.
Sayenizde. Gerçekten sayenizde. Geldim.
Şu tarafa döndü de bunu bir kesersek her şey güzel olur da. Enerjim kalmadı. Tamam, bunu aldık en azından. Şuna ya vuramayacağım ya. O yüzden hiç uğraşmaya da gerek yok aslında. Enerji daracak da. Oy oy oy, çok iyisin lan. Biz hasar vuramıyoruz da sen vurursun ya. Şu parlağı tamamlayalım. Tamam mı? Anti'yi de tamamlayıp bakacağız duruma göre. O zaman işte birazcık hasarlayabilirim. Ama oyun da uzayacak.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Buradayım kardeşim. Vallahi bir hareket bekliyorum sizden. Sizden hareket gelmeyecek. Benden gelir. Tamam, sıkıntı yok. Bekle. Bekle. Ya yine kufra var da. Ha atladı, iyi tamam. Lan Zetian. Bak hay senin pasifine be çocuk. Buradan birini almam lazım ya. Hadi lan koçum. Oy kalkan. Kalkan ha. Pekala. Parlak zırh tamam. Dur koçum. Anti'yi de tamamlayalım. Hmm, böyle yapabilirsiniz hocam bu arada. Bilginiz olsun. <laughs> Yani çünkü oyun tehlikede. Ben maç kaybetmek istemiyorum. Merhabalar, merhabalar. Siz de gelin bakayım beyefendiler. Beyefendiler teşekkürler. Onu da keserseniz çok güzelsiniz. Eyvallah. Hadi gidelim. üç dört bir Granger var ama. Granger'ın durumu iyi ha. Kötü değil. Granger'ın durumu iyiymiş. O halde hasar çıktıktan sonra birazcık onu oynayabilirim. Turtle var. Şimdi bu Turtle'ı temizce alabilirim diye düşünüyorum. Karşıda Harley var değil mi? Ama bu Turtle bizim hakkımız bence artık. Tabi hakkımız oğlum lan. Yeterince rakip hediye ettik Turtle'ları.
Keşke tüm bunlar sadece
Lan Dombik gelme bak. Git orada tepede evinde atla, mahallende atla. Oğlum. Yahu kardeşim gel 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 gel. İlle yani. He. Lan lan nasıl be? Mor pençe çıkmadım. Paulus'a falan atarım zaten tank kasacağım diye. Kesemedik. Mor pençe olsaydı kestiydik şu an ama. Hmm, yapacak bir şey yok. Dur öyle bir. Onu keseriz herhalde lan. Aa, sen zaten hayvan gibi vurdun kardeşim. Hop hop hop.
en güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Yaşlı Oğuz at atları. Hadi yaşlı Oğuz.
Hazırım.
Güzel ya güzel. altı sıfırım yani durumumuz iyi. Pençemize az var. Kendimi yenileyip gelsem çok çok hoş olur be kardeşim. Yani orada Harley de buraya doğru yola çıkmıştır. Görüş vermiyor lakin orman tarafından geliyorsa. Tamam dur burayı sakin oynayalım lütfen. Harley burada bir yerde bu arada. Kardeşim kendime ultimi attıramak için şu tarafta duracağım. Atlan hadi. Hah eyvallah. Kartlarını da pek yemedim. Ya abi yapıyoruz bu işin planını be. Bu işin planı projesi bizde hocam. Ya parlak zırhı oğlum biz boşuna mı çıktık ya? Her şey ayarlı. Her şey. Her şey ayarlı oğlum. Her şey. Her şey. Her şey.
Ateş başlamak üzere.
Vallahi biliyorum şurada ne olacağını biliyorum ya. Gerçekten bu övünmek falan değil bu arada. Asla değil. Biliyorum abi böyle bir haltlar dönecek. Dönecek bak bu yaptığım item kombinasyonu bu şu anda Lord'u bana tertemizce kazandırdı. Gördün mü? Abicim biraz geleceği öngöreceksin. Göreceksin. Geldi bana tank mı aldırdı o Lord'u lan? Ben tankladım lan aldım. Emek emek lan emek emek. Kör oldum alırken. Alttan bir iki kişiyi düşürürsek minyonları büyütürüz bu arada. Geliyorum. Ama ne oldu lan? T P bitmesin. Zetoş. Zetoş, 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 Zetoş. Kankan atlıyor. Bunun şeyi de pasifi de iyi ha. Fırlatıyor ama kankan ölecek, ölecek. Kankan ölecek kardeşim. Ne yapıyor? <laughs> Ne yaptın ya yeğenim? Hı? Ne oldu lan? Kufur aldınız bana ha? Terbiyesizler. Bu arada kufur alınan elleri de kesinlikle ben full tank falan çıkmıyorum. Bilginiz olsun. Şu an takıma bakarsanız mecburum. Bitiriyorum arkadaşlar. Bir maçta atarız. Sıkıntı yok. Siz yeter ki videolar beğenin vallahi. Bak yeter ki gerçekten. Ben size bir maç değil, iki maç değil, üç maç bile atarım. Güzel ya. Temiz eline aldık. Şimdi arkadaşlar bir feni bir başka hero atıyorum biliyorsunuz. Ee, epeydir. Bayağı aylardır belki de. Yani bayağı bayağı aylar oldu. Mid attım. Başka ormanlara attım ama A D C atmadım arkadaşlar. Şimdi bir tane A D C alacağım rastgele kalanı. Aklımda Brody var. Ama ne, ne olur bilmiyorum duruma göre. Olur mu? Hanabi de olabilir ama. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar aklımızda Brody vardı. Söylemiştim ben geçen videoda. Ama ne oldu? Brody <laughs> karşı takım benden önce aldı. Hiç mühim değil. Ayarlarız, hallederiz. Düzenimizde sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi bakalım gidelim kardeşim. Şimdi Clint metadan düştü sayılır arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu bir gerçek.
Hepsini ez ve geç.
Yani şu an metanın şeyi gözdelerinden var, Hanabi var.
Minyonlar doldu.
Bir de şu yeni çıkan hiç nasıl söyleniyor bilmiyorum bile, o var.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Oğula başlayan. Yani şu an Clint değil metada ama yine de güçlü bir A D C bence. Hadi bakalım. Brody, Brody ile uğraşmak da hiç sevmiyorum ya. Midas şart arkadaşlar, onu söyleyeyim. Karşıda Eudora var. Ölümlü maç olur muhtemelen.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Işınlan atar. Yine stun ult atar. Yine ölürüm yani. Bir şekilde ölürüm. Ona eminim. Ölümlü maç olacaktır ama oyun sonuna da onlar için birazcık eziyetli olabilir diye kendime güveniyorum. Hadi bakalım. Brody. Gıcık gıcık gitme koçum. İteceksen it, itmeyeceksen git buradan.
Silahını at ve teslim ol.
Al, al koçum. Gıcık adam. Şimdi arkadaşlar küçük haritaya göz kulak olmamız gerekiyor, tamam mı? Beyler ölürüz. Gerçekten yani Eudora'sıdır, Roger'ıdır, bilmem nesidir.
Keyfini dinle ufaklık.
Benim takımım ne yapacak hiç bilgim yok. Soloyum bu arada bu maç. Şöyle vurabileceğimiz zamanlar hasar vurmaya çalışıyorum ama çimden oynuyor. Güzel bir taktik ile. Yengeçi alırsam Bence alırım be. Ben bu yengeçleri iyi çalabiliyorum ama.
İster misin?
Şu an skill'lerim yok. Bekleteceğim. Lan. Yeğen. Vur bakayım şuna. Lan niye vurmuyor bu lan? Hop. Güzel. Hadi bakayım. Temizce altmış üç gold'umuzu kaptık cebimize.
Adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Bu goldlar yarın bir gün Brody sana hasar olarak dönecek. Biliyorsun değil mi koçum? Hı? Evet. Bekleme süresi ayakkabı yerine. Valla bekleme süresi ayakkabı yine de çıksam mı lan? Çıkayım bence be. He? Hadi bakalım. Büyüden mi korkuya? Hazar.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Dur Midas çıkalım madem de bir şekilde kendimizi koruyalım. Bakın arkadaşlar, geleceği öngörüyorum. Midas bana öyle bir fayda sağlayacak ki bunu size göstereceğim. Okey, anlaştık mı? Bir şey yapıyorsam geleceği öngördüğüm için. Maç sayım çok fazla. Koçum burada başka bir şey yapamayacağım. Sadece Brody'ye vurdum. Çünkü gelirsem bana da bulaşacak bunun topu. Hasar yemeye gerek yok. Dur bakalım. iki sıfır rakip önde zaten. Dikkatli oynamamız lazım. Arka taraftan sıkıştırmaya mı çalışıyorlar bizi? Yok onu. Şöyle vuracağım. Bir tur daha. Koçum bunu nasıl keseceğiz lan? Oğlum ne yapıyorsun? Mid. Aa, atıyorum ya ve bunu keseyim. Güzel. Vallahi Allah'tan kesebildim. Işınlarım da boşa gidecekti. Kaç. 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 Aha. Aha. Lan çektin ama ah be lan oğlum. Yapma bunu bize be oyun. Bunu bize yapma be oyun. Abicim hiç iyi olmadı bu ya. Yine ayarlayacağız tabii ki de ama
Yoluna çıkan yalnız bir adam.
birazcık can sıktı. Hafif bir tık canımı sıktı bak şimdi bu olay. Bu olay şimdi benim canımı sıkmaya başladı. Biraz kızmadım değil ama ayarı vereceğiz. İnşallah. Hayvan gibi gank yemezsek. Yine de veririm ben, veririm arkadaşlar. Gerekirse var ya gıcık olurum. Yemin ediyorum Midas'tan sonra da duvar rüzgarı yaparım. İnan ki rakibi yine de elimde oynatırım ben. Tamam mı? Bakacağız bakalım. Şöyle şuralarda duralım. Çünkü görüşleri çok fazla herkesin yok. Yani Eudora'yı göremiyorum. Şöyle bir deneme. Evet oradasın koçum. Oğlum bize deriniz diye ben boşa mı konuşuyorum lan? <laughs> Acaba deriniz derken şaka falan mı yaptığımı zannediyorsun Eudora? bir milyon bana kaçtırdın. Evet. Tamam anladım ben sizi. Anladım. Bana birazcık sıkı oynayacaksınız. Eudora gitti. Sen burada mısın? Buradasın. Eudora gitmemiş. Hala buradasın. Eudora ne yapıyorsunuz oğlum lan? İyi aferin size lan. Kesin lan. Vallahi kesin. Ya hakikaten bunların hesabını vereceksiniz yani. Vereceksiniz arkadaşlar. Bu yaptıklarınız sanmayın intikamsız kalır. Yemem içmem. Hakikaten bak yemem içmem.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Yani yemem içmem bunları yediririm size. Göreceğiz. Çok dikkatli oynayacağım. Bu laflarımın altında en azından kalmamam gerek.
Onlarından hızlı mısın?
Oynasınlar tamam, mühim değil. Neredesin lan? Zımbırto.
Zımbırto. Buralarda yoksun. Üstüm de herhalde ya. Yani şu minyon ittiği taraf var ya, her taraf. Ya orada bak. Şimdi çıkacağız. Şöyle vurdum.
Hepinizi kucaklayacak.
Hadi koçum. Ama bu arada bir şey diyeyim mi? Brody'nin hasarı bizden şu an fazla. Ama şöyle uzaktan uzaktan yine o dürtüyor. Bak geldi yine. Geldi yine. Bu geldi bu sefer de. Oğlum şöyle yaptım. Midas yaradı bakın.
Flash.
Ama tabii ki de kendimi de bir yere kadar savunabiliyorum şu an. Çok fazla kasamadım. Oo, ölüyoruz herhalde ve <laughs> güzel, güzel. Bunlar beni oynattığımı zannediyor şu an ama ben bunları oynatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Size bak var ya bak, A D C diff'i atmazsam bu adama bak gör bak. Bu adama A D C diff'i atmazsam bak harbiden diyorum görürsünüz lan. Oğlum görürsünüz lan. Ben buradan bu maçı, bu skoru toparlamam mı zannediyorsunuz he? Mental falan çöktüğümü zannediyorsunuz. Ben ne dedim oyun başında? Gerekirse doğa çıkarım, sizi elimde oynatırım dedim. Yapacağım bunu. Bunu yapacağım. Boş laf olmadığımı göreceksiniz arkadaşlar. Boş laf olmadığımı, teneke onlar gibi teneke olmadığımı göreceksiniz. Tenekeden boş ses çıkar. Bakın şimdi. Ben bunlara neler yapacağım. Şunları falan alacağım artık. Çünkü her yerden gold toplayacağım. Sıkıntı değil. Burada sabırlı oynamamız gerekiyor şu anda. Mide falan genge gitmeme gerek yok. Çünkü oldukça geri düştüm ki bana zaten onların hiçbirisi gelmiyor. Bakın biz karşı A D C gitti mide. Bana gelen yok. Mid tarafından hele hiç yok. Bakın sabırla oynadığımız için ne oldu? Gitti manyak orada. Öldü. Biz de bu kuleyi kazandık arkadaşlar. Sanki onlar bizi ganklememiş, biz onları ganklemiş gibi. Sabır. Her şeyin anahtarıdır. Göreceksiniz. Ben eminim abicim ya. Ben A D C'de oynuyordum çünkü zamanında.
Sadece halkın yaptıklarını taklit
Biliyorum neler yaşanacak. Senaryolar az çok kafamda dönüyor. Güzel bir gold daha buradan. Tamam, Midas'ım var koçum. Biz bu itemleri boşuna çıkmadık. Yine iyi vurdun ha, maşallahım var. Yani maşallahım var, evet.
Gerisini dinle ufaklık.
Maşallahım var. Güzel vurdun. Güzel. Ama Midas olmasaydı şu an tek yemiştim bu arada, biliyorsunuz. Evet, Midas'ımız yaradı. Midas'ın pasifine dikkat edelim lütfen. Onu bir göz önünde bulunduralım. Az önce pasifsiz bile savunduk. Geliyorum. Ben birazcık koridorumda çakılı kalacağım ama çok birazcık, emin olun. Hafif bir, birazcık daha golda ihtiyacım var. Sonradan gideceğim bir de. Hatta bir anlaşma yapalım sizinle. Şu kuleyi de açtıktan sonra artık midde yer alacağız.
Ve yoluna çıkın.
Tamam, sefirliğimizi ilan edeceğiz. Merak etmeyin beyler. Merak etmeyin. Şu kuleyi de açacağım sadece. Tek. Bana gelmediler onlar ama ben onlara bir gideceğim desteğe. Aha da bizim A D C'miz indi dağdan lan diyecekler. Bak sabır. Bak hala sabırlayız. Sabırlayız. İkinci koridor böyle giderse kazanacağım şurayı. Şaka bir yana gerçekten ikinci koridoru açıyorum şu anda bak. İyi dora geliyor. <laughs> Midas'ımızın pasifi var bu sefer. Evet.
Brody de geliyor. Gel gel. Gel, itemlerime güveniyorum. Gelin koçum gelin. Oğlum şunları da ben alsam olur lan. Sana da gıcık oldum ha. Bir üçüm ama hallederiz onu. Mühim değil. Evet, şu midi bir oynayın bakalım. Benim kile de ihtiyacım yok değil, var. Bitmeyen savaşta tamamladıktan sonra hasar çıkacağım. Vururum yani. Yine de vururum, emin olun. Aha. Tamam, güzel dodge. Şöyle uzaktan, çok fazla yanaşmadan. Riske de atmayacağım. Çünkü bir üç gayet yeterince geri düşmüş bir skor. Burada bak iyi burada. Aynen koçum. Aynen koçum. Aynen. Aynen. <laughs> Aynen. Bunlar, bunlar geç. Bunlar geç dostum. Bunlar geç. Onlar oyun başıydı. Güzel. Buradan da güzel bir T F'yi kazanmış olduk. Evet. Kufra da gitti. Çok iyi. Ondan asist alamadık ama hiç lazım bile değil. Emin olun. Şimdi buranın güzel bir gold'unu tekrardan dönüp aldım. T F'yi de kazanmışken. Güzel. Buraya bir tur daha atacağım. on numara bir gold daha gelecek. Vallahi çok temiz biliyor musunuz ya. Gerçekten. Buradan görüş verdik. Brody orada. Tamam. Mid'den biraz gold alacağım. Ulan mid bana hiç gelmeden var ya. Ne pislik adammışsın lan. Senin midin geldi beni kesti ora. Ama sen uyukluyordun. Geldim geldim. Saldırın bakayım koçum. Saldırın. Hasarım var şu an. Ama tabii Q'mu denk getirmem lazım. Oy. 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 Ona da ona da ona da ona da. Gelin lan. Şimdi lan. Şöyle yaptım. Çok iyi. Midas. <laughs> Midas Midas'ım benim. Canım Midas'ım benim. Pasif olmasa bile işe yarar o. Ya Midas'ım ben arkadaşlar. Yani A D C'de olsan mecburen çıkacaksın böyle durumlarda. İstersen ne olursan ol çıkacaksın. Tersemiz Lord abicim. Hadi bakayım rakip konuşsun bundan sonra. Bu saatten sonra işler değişti. Hadi bakayım. Şimdi bu Lord ile minyon büyütürsek oyunu kısa sürede bitirebiliriz. Minyon büyütmezsek uzar, can sıkar. Minyon büyütmemiz lazım kesinlikle. Roger. Senle dövüşebilirim diye düşünüyorum be. Vallahi bence dövüşürüm he. Şöyle bir görüşü vereyim öncelikle. Beni bekliyorsundur umarım şimdi. Çıksın da keseyim diye. Ama ben hazırım. Hadi koçum gel peşimden falan.
Düşman katledildi.
Gitmiş o. Gitmiş. Yoksa dayanamaz, Dallas olsa dalardı bana. Anlıyorum hocam. Lordumuz bak üst tarafta.
Burada da yok kimse. İyi, tamam ben buraya oynayayım. Burada şu minyonları alacağım. Şurayı büyütebilirsem iyi olur. Onlar bizimkilerle oyalansınlar. Bana var mı dönen? Var. Midas, Midas, koçum, Midas. <laughs> Ben dedim ama Midas niye çıktım size göstereceğim dedim. Onu gösteriyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Şurayı büyütmek istiyorum ya valla. Ama minyon grubu yok. Çıkacak ama. Mid'den tamam orası şey. İtildi zaten. Evet şura en mantıklısı. Geldi Sun. Bastım duaya. Skillini dojladım ama. Güzel ana karakterini attım bu arada stun'ı ve kendimi kurtarabildim.
Takımın bir kule yıktı.
Vallahi çok iyiydim. Vallahi iyiydim. Bu arada avcı darbesinde çıktık arkadaşlar. Bundan sonrasını rakip düşünsün. Bir de umutsuzluk mu çıksam şunu mu çıksam? Bence umutsuzluk çıkmalı. Çünkü hasardan kıstığımız şeyler oldu ya. Full artı full hasar olsun. Açılmayacaklar. Minyon. Minyon bir tek alt tarafı büyütebildik. Bir de üstüne. İyi lan iyi. Üstü sonradan fark ettim. Güzel güzel. Öbür orada mı kaldı işimiz? Ama yo, minyonları büyüttük. Bir T F'ye bakar. Vallahi kardeş bunu ben salmaya çalışmayacağım sana, açık söyleyeyim. Ya istersen orada hödük gibi dikil.
Takımın bir kule yıktı.
Yani ki umurumda bile değil. Hiç canım sıkılmaz bile. Hmm. Oo kral ya valla. Kralsın kral. Harbi. Şu tarafa odaklamam lazım.
Çekil.
Amanın amanın. Hı. Kaybettik T F'yi.
Çekil.
Bir kişi bir kişidir. Kaybettik T F'yi sonuçta. Şuradan şöyle minyonları önde tutalım. Kufra güzel atladı bu arada arkadaşlar. Beni de tuttu. Işınlanma olmasa mefta. Kıs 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 kıs. Aman bunu da. Güzel. Güzel. Ben de kalması hiç mühim değil. Öldü ya. Bak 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 bak. Kufra'ya vuramıyoruz tabii. Zırt delme çıkmadığımız için. Ama geri kalan kankalarına vururum. Doğru da hazırlıklı olun. Ekmeğini yedik ama bak Clint'in. Vallahi yedik. Arkadaşlar. Yani öyle deyip geçmeyin. Bunu kaptırmayız. Bu Lord ile de bunları uğurlarız bence. <laughs> Bence uğurlarız. Kufra yine öyle bir hareket yaptırıp hepimizi kestirmezsek ışınlarım yok. Uğurlarız. Kufra güzel atladı orada ya. Vallahi helal lan kardeş.
Geri çekil.
Hele buradan mı zorlayalım direkt? Yapabiliriz bunu bence.
Toplan.
Oğlum biri böyle doğru düzgün çıksa da şu hasarımıza baksak ya. Ben vurabileceğime inanıyorum ama hiç, hiç açılmıyorlar ki.
Onlar haklılar bu arada. Defans yapacaklar çok güzel bir şekilde bak. Aa, bu sattı. Bir satış. İkinci satış da geldi aslında da. Şu tarafa oynamak gerekiyor. Hadi lan. Aman. Amanın dur. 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 Kulenin canını göremedim ama. Şuna vuralım. Kulenin bu arada canı bitmiş sayılır. Bitiriyorum. Bitiriyorum. Güzel. Huh, rakibin de eline sağlık ya. Beni güzel ganklediler. Güzel de düşürdüler oyun başı ama. Bir şekilde kendimizi aradan sıyırdık ya işte. Güzel eldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Adamsınız. Vallahi lan adamsınız. Sayenizde düzeltiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.